Adaletle ülkeyi kalkındıramamış, iki bin ikide verdiği sözleri tutamamış, tasarrufla başlamış, israfla bitmiş, tevazuyla başlamış, kibirle bitmiş. Efendim planla başlamış, savruklukla bitmiş, kibirle bitmiş. İtibardan tasarruf olmaz diye memleketin kaynaklarını har vurup harman savurmakla bitmiş. Beytülmal'a el sürmekle bitmiş. Milletini unutmakla bitmiş. Milletine, milletine tepeden bakmakla bitmiş bir hikaye var önümüzde. Ama diyorlar ki memlekette muhalefet sorunu var. Anahtar Parti bu muhalefet sorunu var dediğiniz sorunu çözmek için var. Sizi bu dertten de kurtaracağız. Memlekette muhalefet sorunu vardı, artık Anahtar Parti var. Memlekette muhalefet sorunu yok. Memlekette iktidar sorunu vardı, artık o da olmayacak, Anahtar Parti var. Şimdi muhalefet sorununu çözüyoruz. Allah izin verirse ilk seçimde iktidar sorununu çözeceğiz. Şimdi böyle.